Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Güncel engelli hakları nelerdir? Yeni engelli hakları nelerdir? Engelli yardımları nelerdir? İşte tüm detaylar haberimizde. Yeni engelli hakları, fatura indirimi, ücretsiz ulaşım, özel şirketlerde indirimler, maaş ödemesi, muayene sırasında öncelik, üniversitede uygun eğitim alma ve yakınlarının onlara eşlik etmesi için sunulan refakat izni hakları şeklinde sıralanırlar. Yeni engelli hakları nelerdir? Yeni engelli hakları, hayatta bir adım geride olan bu vatandaşlarımızın sosyal yaşamlarında daha da zorlanmalarını engellemek amacıyla verilmiş haklardır. Pek çok konuda devletten sosyal destek alabilen vatandaşlar, hiç değilse kendilerine verilen bu haklarla bir nebze olsun rahat nefes almaktadırlar. Engelli vatandaşlara verilen haklar. 2022 Güncel Engelli Hakları Listesi. Erken emeklilik hakkı, kurumsal alanlarda indirimler, kamusal alanlarda indirimler, engelli aylığı, muhtaç aylığı, evde bakım hizmeti ve aylığı gelir vergisi indirimi, ÖTV muafiyeti özel araç ve gereçlerde KDV indirimi, MTV muafiyeti emlak vergisi muafiyeti ithal araç ve gereçlerde gümrük vergisi muafiyeti engelli kimlik kartı, su indirimi, elektrik yardım desteği, doğalgaz yardımı, toplu taşıma indirimi, ücretsiz devlet tiyatroları girişi, ücretsiz giriş, otobüs indirimi, THY engelli indirimi, iletişim engelli indirimi, internet engelli indirimi, özel eğitim hakları, özel gereksinim, hastanelerde muayene önceliği. Sosyal yardımlar nelerdir? Engelli sosyal yardımları engelli, engelli yakınları ve muhtaç durumda olan kişilere yapılan ödeme türleridir. Engelli kişilere nakdi olarak sağlanan sosyal yardım haklarını incelemek gerekirse, engelli aylığı, 2022 aylığı, engelli haklarından aylık bağlanması hususunda bilgiler şu şekilde sıralanırlar. Engellilik çeşidi fark etmeksizin, gelir düzeyi düşük, %40 engellilik oranı bulunduğu sağlık raporu ile ifade edilen vatandaşların tümü, engelli hakları kapsamında, engelli 2022 engelli aylık ödemesinden yararlanırlar. 2022 engelli aylıkları için kişi başına düşen aylık gelir sınırı, 1833 TL. Evde bakım maaşı. Evde bakım maaşı, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından, %50 ve üzerinde engelli olup raporunda, ağır engelli ya da tam bağımlı ibaresi bulunan ve kendi temel ihtiyaçlarını karşılayamayan engellinin bakımını üstlenecek kişilere verilen bir yardım türüdür.
Muhtaçlık aylığı, Vakıflar Yönetmeliği, maddeleri gereğince muhtaç aylığı bağlanmaktadır. Muhtaçlık aylığı Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından %40 ve üstü muhtaçlık sınırı altında kalan kişilere verilmektedir. Engelli erken emeklilik hakkı, engelli hakları kapsamında engelli erken emeklilik hakkı, %40 ve üzeri kişilerin belli kriterleri yerine getirmesi ile beraber yaş şartı aranmadan olunan emeklilik hakkıdır. Malulen emekli nasıl olunur? Malulen emekli olmak için gereken sigorta süresi ve prim şartları 10 yıl 1800 prim gün sayısıdır. Başkasının sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli kişiler için 10 yıllık sigorta süresi şartı aranmayıp 1800 prim gün sayısı ile emekli edilirler. Vergi indirimleri ve muafiyetleri nelerdir? Engelli hakları kapsamında verilen diğer hak ise engelli kişilere uygulanan engelli vergi indirim türleridir. Kısaca incelemek gerekirsek, gelir vergi indirimi, ÖTV muafiyeti, MTV muafiyeti, emlak vergisi muafiyeti, özel araç ve gereçlerde KDV muafiyeti, ithal edilen araç ve gereçlerde gümrük vergisi muafiyeti. Kamu kurumları tarafından sağlanan haklar. Engelli su indirimi, engelli kişilere yönelik belediyelerin, Su ve Kanalizasyon İdaresi tarafından su faturaları üzerinde %50 indirimi yapmaktadır. Elektrik indirimi desteğinden de faydalanabilirler. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.